Ne?
Öyle herhalde.
Gelin hanımın boğazında bir servet, annesinin kolunda bir servet. Hık demiş burnunuzdan düşmüş kızınız yani. İnanın sizin de kolunuzda servet, onun da boynunda servet. Bunu eşiniz mi takdim etti efendim?
Eşim taktı.
Bugün mü takıldı?
Evet.
Daha takılacak mı?
Var. Yarın.
Takip edenler belli oradan. Evet. Evet, evet. Bugün. Daha tabii yarın da takılacak.
Siz yarın da çeker.
Kaç çocuk var efendim?
3.
Allah bağışlasın. İlk defa mı?
Yok, bir kızım evli. Bu ikinci kızım, bir de oğlum var. Evli kızım. <laughs>
Hi. How is going on?
2 sene oldu evleneli.
Kız, I'm from America.
O biraz evet. <laughs>
Bir gelebilir misiniz? Siz buralı mısınız? Buyurun ablacığım.
Yok, Kastamonu İnebolu. İstanbul'dan geldik.
Peki Kastamonu nere? Bura nere? Antep, Nizip nere?
Biri Karadeniz.
Siz ağlıyor musunuz mu?
Ah elime morgınalar
6 sene tıp fakültesinde okudu gelin hanımefendi. 2 sene uzmanlık, işte mecburi hizmeti vesaire. 25 yaşında, 17 yaşında girdiği okulun kapısından çocuk hastalıkları uzmanı olarak mezun oldu. Ama ne zaman ki gelinliği giydi, allı pullu gelin örtüsünü başından aşağı geçirdi ve gelinin kaderi hem ağlar hem gider. O değişmedi. Demek ki eğitim vesaire, büyük şehir, işte kültürel gelişimler, iç temperamanlar, devinimler bu gerçeği değiştirmiyor. Gelin kına gecesinde hüzünleniyor.
Ağlar ağlar gözyaşımı silerim.
Damat bey de doktor.
Evet.
Görev yapar kana mı?
Fakültede tanıştık.
Yoksa yalan mı söyledi? Ben çocuğum, size gönderdiler. Siz çocuk hastalıkları, çocuk ayağına mı yattı yoksa?
Yok, fakültede tanıştık. Aynı fakültede.
Okul arkadaşınız. Aynı sınıfta mı?
Aynı fakülte, evet.
Girer girmez sizi gözüne kestirmiş mi arkadaş? Aileler mi karar verdi, siz kendiniz karar verdiniz?
Yok, kendisi bir sene boyunca uğraştı.
Ah elime morgınalar yaktılar.
Gelin hanım elini açmıyor.
Evet, geciktiriyorsunuz. Kınayı getirdi anneyi, getirmedi anneyi. Gelin elini açmıyor. Damadın annesi.
Kaynana ve görümceler.
İsminiz efendim?
Hatice.
Hatice annem. Sen oğlanı 9 ay karnında taşı.
Evet.
Doğur, besle, büyüt. Tıp fakültesini yolla, doktor et. Sonra gelsin elin kızı alsın oğlunu. Evet dedi. Evet dedi.
Tabii ki ne? O eli olacak yani başka.
Ne olacaktı başka?
Tabii ki elin kızıyla gidecek.
Elin, yani oğlanın salamurasını kurup da kızın da turşusunu kuracak halimiz.
Benim yanımda oturacak hali yok ki ne? Tabii. Yanımda oturacak hali yok ki ne? Onun da bir evi yuvası olacak.
Okulda
O da ayrılacak. O da yuva kuracak.
avantajlı bir şey ayrıca da doktor gelin olması.
Tabii.
Ne efendim geline takıyoruz? Aha çok iyi ya.
Anahtar.
Vallahi yani bu kadar şanslı olursunuz.
Dairenin anahtarı.
Araba anahtarı, daire anahtarı, yazlık anahtarı, muayenehane anahtarı, şu da kasanın anahtarı ki içerisinde vallahi helal olsun.
Dairenin anahtarı.
Kolay gelsin anne. Sorma sahip olmazsa ne yapıyorsun?
Kameradan resminizi çekeyim.
Kameraman mısınız?
He.
Hanım parmağının değmediği iş yok. Ve ya bırak son çekimini, ilk çekimini. Ve hanımın titizliğini görüyor musun? Estetiği görüyor musun kamera tutmadaki? Bugüne kadar ne gördük biz karşımızda? Hı, şöyle, hı, böyle omuzda sanki şey şov yap. Estetiğe bakar mısın abla? Görüyor musun estetiği? Kamera böyle taşınır. Ey kameraman arkadaşlar, bugüne kadar kamerayı pek çok stilde taşıdınız. Sen o sıra detay al.
Sen de ben de seni alacağım. Sen bizi alıyorsun.
Al tabii annem, al tabii. Ve hakikaten kayıtta. Hani zoom giriyor gibi. Tabii o sırada bir kısım beyaz duvarları gör. Beyaz ayarı yapıyor. Ne zaman başladınız kameramanlığa?
Bu sene.
Bu sene.
He.
Hatta bugün mü hatta?
Ne oluyor?
Yaklaşık 3 dakika falan mı oluyor kameramanlığa başlayalı?
Evet.
Ya 3 dakikada bu kamera tutma stilini çözmüşsünüz ya. Helal olsun. Adam şimdi sizin kameraman olduğunuzu öğrenince kızmasın.
Niye kızı yıkına?
Gündüzleri gelirsin, düğünlerde yemek yaparsın, düğün yemeklerini, akşamları da kınaları çekersin.
He. He. He.
İki iş birden olur yani.
Olsun, ben ederim.
Senin zorun ne ablam?
Nasıl bir şey?
Gelinle ne alıp veremediğin var senin?
Oğlumuzu verdik.
Verdiysen verdin, al başına çal der insan bir süre.
Alıp götürecek. Bizim buramız içerimiz yani.
Ne, kim kimi götürecek?
Gelin götürecek oğlumuzu.
Gitti gül gibi olan.
Ya.
Ya sana ne ablam?
Yok nasıl bana ne? Ben onu kucaklarımda büyüttüm. Halasıyım ama çok emeğim var onda.
Ne yapacak? Teke mi kalacak?
Ben onu kabul etmiyorum.
Bunları niye takıyorsunuz?
Bu mu? Bu bizim yöreselimiz.
İlla çiçek mi?
Evet.
Siz sulamışsınız maşallah.
Kendisi güneş o yüzden. Güneş.
Acık kurumuş güneşte.
Evet.
Ne çiçekleri efendim onlar?
Gül. Gül.
Sebep?
<laughs> Böyle yöremizde böyle takıyoruz.
Beyiniz gördü mü efendim sizi böyle?
Gördü.
Ne dedi?
<laughs> Beğendi.
Kaynananın kesesine bereket.
Hani bu kızın anası, elinde mumlar yanası.
Kınayı getir Ali, kınayı getir Ali.
Nişanında ağlamayan ender gelinlerden bir tanesi, gelin adaylarından bir tanesi. Bunlar gerçek mi?
Evet.
Devamı var mı?
Olabilir.
Yani şuradan şuraya hani baş pehlivanlık
Yok.
yok. Bu kadar mı?
Hı hı.
Bunlar sadece nişanda takılanlar mı?
Hı hı.
Ne iş yapıyor beyefendi?
Şu an halı dükkanları var.
İşler iyi.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.